Tarlanın en değerli gizli zenginliğini çöpe mi atıyorsunuz? Yanlış yapıyorsunuz. Fındık zurufu, tarlanızın verimini patlatacak, kimyasal gübreden sizi kurtaracak doğal süper gübredir. Bu video, zurufu beş kuruş harcamadan en etkili süper gübreye dönüştürme sanatını öğretecek. Hemen şimdi uygulamaya başlıyoruz. Zuruf, yüksek oranda karbon ve potasyum içerir. Ancak onu hızla çözmek ve zenginleştirmek için azot ve faydalı mikroorganizmalara ihtiyacımız var. Bunun için kompostunuzun katmanlarına mutlaka iyi yanmış sığır koyun gübresi veya tavuk gübresi ekleyin. Bu doğal azot kaynakları, zurufun çözülmesini hızlandıran kilit besindir. Sihirli mikroplar. Faydalı mikroorganizmaları dışarıdan almak yerine doğal olarak da çoğaltabiliriz. Ezilmiş patates, elma veya armut kabukları gibi fermente olabilecek nişastalı meyve, sebze atıklarını zuruf katmanları arasına karıştırın. Bu atıklar, kompost içindeki yararlı bakterilerin ve mantarların besin kaynağı olarak hızla çoğalmasını sağlar. Bu doğal çoğalma, gübrenin besin içeriğini ve kalitesini kat be kat arttırır. Dikkat! Zuruf olgunlaşmadan toprağa karışırsa külleme ve aflatoksin riski yaratır. Bu riski yok etmek için her katmana sönmemiş kireç veya kireç taşı tozu serpin. Kireç, zararlı mantar oluşumunu engeller. Yığınınızın iç sıcaklığını mutlaka kontrol edin. Sıcaklık altmış derecenin üzerindeyse gübreniz temiz ve güvenlidir. Kompostun kalitesi hava ve su dengesiyle belirlenir. Yığın sürekli nemli sünger kıvamında olmalı. Haftada bir mutlaka alt üst edin. Havasız kalan yığın kokuşmaya başlar. Artık elinizde doğal azot ve mikroplarla zenginleştirilmiş bir süper gübre var. Kimyasal masrafını kesin, toprak sağlığınızı geri kazanın. Bu kompostu fındığınıza uygulayarak sizler de verim ve kalitenizi üç katına çıkarın. Hemen şimdi bu doğal katkıları kullanarak ilk süper yığınınızı kurun. Deneyiminizi yorumlarda yazın. Videoyu beğenin ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın, toprağınıza en iyisini verin ki o da size en zengin fındığı versin. Başarılar dilerim.